Öğretmenim lütfen kolay sorular sorun.
Evet öğretmenim.
Yedi kere yedi.
Ya bilmiyorum, ben daha toplama işlemini zor yapıyorum.
Aa! Beş kere beş.
Ee, yirmi mi?
Hayır. Altı kere altı.
Otuz.
Hayır. Dokuz kere dokuz.
Hanzo bilmiyor.
Aa!
Hayır, kaçın çabuk.
Anneciğim gelme.
Arkadaşlar koşun çabuk. Zil de çaldı zaten, kaçalım hemen.
Beni bekleyin.
Olamaz, koş çabuk Hanzo, koş.
Hı, çocuklar nereye gidiyorsunuz?
Hadi arkadaşlar çabuk.
Hı, çocuklar durun, nereye gidiyorsunuz?
Babacığım.
Ne oluyor? Baba Baldi yine delirdi, kaçalım buradan. Tamam tamam, havada kararıyordu zaten, çabuk gidelim. Gidelim baba, hadi çabuk.
Hadi kardeşim hadi. Biz de eve gidelim hava iyice kararmadan.
Evet artık bakkalı kapatabilirim. Hı, Ali, Ayça.
Arda abi.
Baba Baldi yine delirdi. Eve gidiyorduk biz de.
Ali dur oğlum, bugün iftarı fakir dedenlerde yapacağız. Oraya git Ayça ile birlikte.
Tamam babacığım, gidiyoruz biz.
Ben de bakkalı kapatıyorum şimdi, bekleyin beraber gidelim. Karnım da kurt gibi acıktı.
Evet baba, az sonra ezan okunur, güneş batıyor, hadi çabuk.
Daha her şey yeni başlıyor.
Of çok karnım acıktı ya. Ezan hala okunmadı. Evet babacım benim de. Ama on dakika kalmış.
Evet, sıradaki soruyu alalım.
Hocam oruçluyken sakız çiğnenir mi?
Ee, sen çiğne evladım. Senin akli dengen pek yerinde değil galiba. Bir şey olmaz, çiğne sen.
Ay tamam hocam sağ olun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah.
Evet işte planım bu.
Hanzo tam isabet vurdu. Top patladı.
Aa, kafam!
Hı? Ezan okunuyor. Hadi hadi çabuk. Hadi hadi çabuk oturun. Of mis gibi kokuyor.
La ilahe illallah.
Gömün canım ailem.
Oo, çok güzel.
Yavaş yiyin yavaş, tıkanacaksınız.
Bir şey olmaz anneciğim. Oo harika olmuş. Biz yedik, Allah arttırsın, sofrayı da Kur'an kaldırsın. Hadi camiye gidelim.
Söylemesi ne basit değil mi? Sofrayı kuran kaldırsınmış, yardım etseniz ne olur sanki.
Arda hadi oğlum gidelim camiye. Gidelim babacığım.
Anneciğim biz de Ramazan sokağına gidebilir miyiz ya? Şehirde Ramazan sokağı açmışlar.
İyi tamam gidin bakayım. Şu baldiye dikkat edin.
Tamam anneciğim merak etme. Hadi Ayça gidelim.
Ali ben de geldim.
Hadi gidelim Ramazan sokağına.
Hadi gidek oğlum, teravih başlayacak az sonra.
Evet halo aga. Hadi gidelim.
Kızlar Ramazan sokağında efsane şeyler varmış, hadi çabuk.
Kolay gelsin, ekmek ne kadar?
On elmas. Ramazan geldi, hoş geldi.
Aa, kolay gelsin, meyveler ne kadar?
Beş elmas evladım.
Tamam o zaman, kolay gelsin.
İşte geldik kızlar, Ramazan sokağı burası. Şuraya baksanıza.
İşte buradasınız. <laughs>
Gel vatandaş gel, baklava yüz lira. Kaçırmayın bu fırsatı. Gaziantep baklavası. Oo, baklava çok güzel gözüküyor.
Sonunuz geldi.
Aa, şuna bakın, Karagöz ve Hacivat. Hadi izleyelim birazcık.
İzleyin tabi, hoş geldiniz.
Evet, çok eğlenceliymiş ama gezmeye devam edelim. Hadi kızlar.
Geliyoruz Ali, bekle.
He, Baldi!
Hı? Hayır, kaçın çabuk.
Olamaz, kaçın!
Kaçamazsın. Gel buraya.
Hayır, bırak beni.
Olamaz Ali. Hadi Ali gel.
Kurtarın beni, çek çek. Hadi kurtar beni lütfen.
Hanzo geldi, yardıma geldi.
Hı? İşte bu, kurtuldum.
Hadi Ali gidelim hemen buradan.
Allah kabul etsin, namazımızı da kıldık.
Evet fakir, seninkini de.
Hayır, koşun çabuk kızlar, arkamdan gelin, yürüyün.
Hanzo kaçmak Hanzo.
Beni çok kızdırdınız.
Olamaz, bu ne böyle?
Hayır, geliyor fakir.
Sakin olun evladım, bir nasfele kokuyun her şey düzelir. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Hanzo geri geldi, Hanzo.
İşe yaradı.
Evladım demiştim ben size, bir nasfele kokuyun hiçbir şey yapamaz.
Sağ olun hocam, adamsınız. Neyse hadi yürüyün, biz de eve gidelim artık. Çabuk çabuk, bu canlanmadan gidelim hemen.
Evet fakir.
Hayır, ses çıkartıyor bu koşun.
Beni bekleyin oğlum.
Bu nasıl bir yaratık ya? Dört bacağı var, tövbe estağfurullah.
Bu yaptıklarınızın bedelini ödeteceğim.
Oh be canlarım, şu baldi belasından da kurtulduk ya. Daha ne isterim? Bundan sonra geldiğinde nas felak okuyacağız.
Tamam fakir dede, güzel plan.
Neyse sahura kadar oturalım. Daha sonra sahurumuzu yapıp yatarız artık.
Evet evet, zaten benim pek uykum yok. Sahura kadar oturalım işte.
Ha, o ne öyle?
Hı, ne oluyor Ali? Olamaz.
Çabuk çabuk bir şeyler yapalım.
<laughs> Şimdi seni güzel bir yemekle mideme indireceğim. Gidip yemeği hazırlamaya başlayayım. <laughs>
Hayır Ali oğlum. Neredeler bunlar? Nereye gittiler? Hemen bulmamız lazım.
İşte ziyafetim hazır. Hazır mısın sen de? <laughs>
Bırak beni, yalvarırım bırak.
Hanzo geri döndü. Hadi gel Freddy. Kankamızı kurtaralım.
Ali sınıfta mı?
Ali kanka sınıfta. Baldi onu yemek.
Oh, bana afiyet olsun. Sana da geçmiş olsun.
Hayır, yardım edin.
Ha!
Ha?
Hı?
Ne oluyor? Kim var orada?
Gel bakalım.
Ne oluyor burada?
Hadi kanka gidelim hemen.
Geliyorum Hanzo, koş çabuk.
Kurtarın beni, buradayım lütfen, yiyecek bu beni.
Hanzo kanka geldik kanka. Kurtarmak seni.
Sağ olun kankalarım.
Hadi hadi gidelim buradan çabuk. Uyanmadan kaçalım buradan.
Tamam tamam, hadi arkamdan gelin.
Ya ne yapacağız biz? Kerem komiser uyuyordur bu saatte. Saat gecenin ikisi. Bilmiyorum baba, Ali'yi kurtarmamız lazım.
He, şuraya bakın, Ali geliyor.
Ben geldim babacığım, anneciğim.
Ali canım oğlum. Ne oldu, Baldi sana bir şey yaptı mı?
Ali, ben de tam seni kurtarmaya geliyordum.
Hanzo Ali'yi kurtardı. Ali'yi Baldi yiyecekti.
Hanzo beni unutma, ben de vardım orada. Ali'yi birlikte kurtardık.
Hanzo, Freddy sağ olun çocuklar. Ee Baldi nerede şimdi?
Baldi hala sınıfta ama çok kızmış olmalı. Dikkatli olmamız lazım bu saatten sonra.
Ha, bu saatten sonra hiç beklemediğiniz bir anda karşınıza çıkacağım. Artık yeter!